Netleri Katla'dan herkese merhaba arkadaşlar. 10. Sınıf 2. Dönem 2. Yazılı sorularıyla beraberiz. Gayet kolay sorular. Senaryo 1 ve senaryo 2'nin harmanlanmışı sorularından oluşuyor yazılımız arkadaşlar. Çok zorlamışlar ama yanlış söyledim. Çok zorlamamışlar sorularda. Birçok öğrencinin çok yüksek not alacağını düşünüyorum. Sözü daha çok uzatmadan yavaş yavaş yazılımıza başlayalım. Hadi başlayalım. Adam ne demiş? Adını bir yaz kardeşim demiş. Ben bir yazayım. Raşit Çetin. İlk lise günlerim aklıma geldi. Çetin. Sınıfım 10 B'ydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam numaram da 741'di. Şimdi ilk sorumuzdan bir başlayalım arkadaşlar. Soruları dikkatlice okuyalım. Şekiller üzerindekilerle verilenler örtüşüyor mu bakalım. Yazıda verilip şekilde verilmeyenleri mutlaka şekle işaretleyelim. Adam ne demiş? ABC bir dikdörtgen. Hemen dikdörtgenin özellikleri kafamda çağrışmaya başladı. Ondan sonra Cima demiş ki DL dik LC'ye şekilde göstermiş. KL dik, özür dilerim KL dik değil uyduruyorum ha. KL AD ve BC'ye paralelmiş. AK 2'ymiş. KL 4'müş. KB 18'miş. Alan ABCD nedir? ABCD'nin alanı için nedir arkadaşlar? Bir dikdörtgenin alanı burası A, burası B ise alan A ile B'nin çarpımıdır. Tamam, güzel. Öyleyse bana kısa kenar lazım. Kısa kenar içinde bir şey bilgiler verilmiş. Ya şu anda diyorum ki her insan gibi ben de bunu böyle bir aşağı indireyim dedim. Neden? Zaten adam onu bölmüş ya. Ben de bölmeleri bir aşağı indireyim dedim. Şurası 2 gelecektir. Burası 18 gelecektir. LH, bakın LH dikten dikilmiş. Orada ne var? Öklit var. Öyleyse diyorum ki LH'ın karesi eşittir. Hemen altındakilerinin çarpımı. Yani 2 ile 18'in çarpımı. Buradan LH'ın karesi eşittir 36. Her tarafın karekökünü alacak olursam LH ne gelecektir? 6. LH 6. Adam KL'yi zaten 4 vermiş. Toplarsam 10. Demek ki kısa kenarım 10. Uzun kenarım 20. Kısa kenarım 10. Çarparsam ne yapar arkadaşlar? Adamın istediği alanı bulurum. Alanım 200 çıkar. Evet. Sıradaki sorumuz. Adam ne demiş arkadaşlar? ABCD yamuk. AB CD'ye paralel. AB 5. Orası 20 derece şekilde vermiş. Diğer taraf 100 derece. Tamam. Buna göre DC uzunluğu nedir? Yamuk sorularında arkadaşlar paralel olmayan kollara bir tane paralel çizin.
Diyorum ki şuradaki açılarda bana verilmiş ya. Ben şuradan bir tane paralel çekmek istiyorum. Şu kenara paralel olacak şekilde bir tane paralel çekmek istiyorum. Aha da bu şekilde çektim. Güzel. Burada bir tane şuraya da R diyelim. Paralel kenar oluşturdum. A, B, R, D paralel kenarı. Paralel kenarın özelliklerinden karşılıklı açılar birbirine eşit. Yani ben buraya 20 dersem dostlar burası ne olacaktır? 80 olacaktır. Çünkü tamamı 100'dü. 20'si aşağıda kaldı. Öyleyse geriye ne kaldı? 80. Güzel. Ya bakın bu buna paraleldi ya. Ben yöndeş şu açıya da 20 derece derim. Güzel. Öyleyse üçgenin iç açıları toplamından şuradaki açıya alfa dersem oradaki açıyı bulalım. Alfa artı 20 artı 80 eşittir 180. Buradan alfa eşittir 80 gelir. Oo, ikizkenarı yakaladım bakın. 80'e 80. Öyleyse bu ve bu eşit. Gayet güzel. Şimdi paralel kenarın özelliğinden diyorum ki abicim sen 9'sun. İkizkenarlıktan sen 9'sun. Paralel kenarlıktan 5'e 5. Öyleyse tamamına bakıyorum. DC ne gelir? 5 artı 9'dan DC'miz 14 gelir. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Eminim böyle yaparsanız tam puanı çakarsınız. Geldik yine bir yamuk sorusuna. Adam ne demiş? ABCD ikizkenar yamuk. ABAC A ikizkenar yamukmuş. İkizkenar yamuğun hemen özellikleri aklıma geldi. Taban açıları birbirine eşit, paralel olmayan kollar birbirine eşit, köşegenler birbirine eşit. Tamam. Alan nedir diye sormuş. Yamuğun alanı hemen düşünelim neydi arkadaşlar? Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklikti. Öyleyse burada bulmam gereken iki tane durum var. Bunlardan bir tanesi yükseklik yok. Bir tanesi de alt taban yok ama bir açı var. Adam ADC açısını 60 derece vermiş. Güzel. Öyleyse ben bir tane şöyle dik indireyim. Çünkü özel bir açı gördüm. Özel açıyı kullanmak için diki indiririm. Burası kaç derecedir arkadaşlar? 30 derece gelir. Güzel. Devam edelim. 30 şuraya da R diyelim. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıdır. 5. İkizkenarın özelliğinden ben bunu da indirirsem arkadaşlar, şuraya da H dersem burası da ne olmak zorunda? 5. İkizkenar yamuğun özelliğinden ya da 30, 60, 90 açımız yine orada da var. Hemen bunları yazarım. Şurada bir minik dikdörtgenim oluştu. Burası da nedir? 5. Şurayı da 60 dereceden bulalım. 60 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısının kök 3 katıydı. Onun yarısının kök 3 katı. Burası ne gelir dostlar? 5 kök 3. Öyleyse geldik alana. Alan nedir? Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Öyleyse düzenleyelim. 5, 15, 20, yarısı 10. 5 kök 3 ile çarparsam 50 kök 3 bulurum. Evet, geride yeni sorumuz kaldı. Hemen tabii konuşamadım. Orada kıvırmaya da çalıştım ama çok da başarılı olduğumu düşünmüyorum. Geldik sıradaki soruya. Adam ne demiş? ABCD bir kare. Hemen kareyle ilgili bilgiler aklımıza geldi. Köşegenler birbirine eşit. Köşegenler açıortay. Köşegenler birbirini dik olarak ortalar ve köşegenler birbirine eşit. Güzel. Bu bilgiler hemen aklımda. Bakın şunun uzunluğuyla bir kenarının uzunluğunu eşit vermiş. Ben karenin bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Öyleyse seni, seni ve seni işaretlerim. Bunu yapmasındaki amaç ne biliyor musunuz? Orada bir tane ikizkenarı saklamış. Ama bizden kaçar mı? Kaçmaz. Bakın bir burada, bir burada ikizkenar üçgenim var. Güzel. Şimdi şunları bir sileyim arkadaşlar. Tekrardan devam edelim. Sen git ya. İkide bir de çıkıyorsun. Şöyle daha temiz olsun. Güzel. Şekilde verilenlere göre AEC açısı nedir? Yani adam benden şu açıyı istiyor. Güzel. İstesin. Ya bakın şuradaki açıya ben A desem, şuradaki açı ikizlikten A. Şu kısma B dersem ikizlikten buradaki açı B ve burası kare olduğu için 90 derece. A, D, C, E dörtgenine bakıyorum. O dörtgenimin iç açıları toplamı 360 derece. Öyleyse bir tane 90'ım var. Bir tane A var. Bir tane A var. Bir B var. Bir daha B var. Eşittir 360. İki tane A, iki tane B. 90'ı karşıya postaladım. Eksi olarak gitti. 360'tan 90'ı çıkarttım. 270 kaldı. Ben buraya iki parantezini aldım. A artı B eşittir 270. Her tarafı 2'ye böldüm. A artı B ne geldi arkadaşlar? 135 derece geldi. Güzel. Adam zaten benden şu açı istemiyor mu? O açı kimlerden oluşuyor? O açı A ve B'den oluşuyor. Ben zaten onu 135 derece buldum. Evet. Geldik sıradaki soruya. ABCD kare, KL6, E ve F bulundukları kenarların orta noktaları. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar orta noktaysa sen, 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 sen eşitsin. Güzel. Alan ABCD nedir diye bana sormuş. Bir tane uzunluk vermiş. Hadi bulalım. Şimdi abicim ben şuranın ve şuranın kaç derece olduğunu, kaç birim olduğunu bulurum. Bakın şurada bir kelebeğim var, görüyor musunuz? Kelebeğimin benzerlik oranı 1'e 2. Yani ben şu uzunluğa x dersem şurası 1'e 2'den 2x olacaktır. Güzel. Sorun var mı? Bakın aynı kelebekten, aynı kelebekten burada da var. Öyleyse şurası x artı 6 ise burası x olacaktır. Demek ki Bir köşeden çıkıp karşı kenarların ortasına inen yardımcı doğrular köşegeni 3 eşit parçaya ayırır. Öyleyse köşegenim ne olur arkadaşlar? 18 olur. Köşegenimiz 18 birim. Eğer bir kenarımız x, bir kenarımız da x ise x'in kök 2 katı 18 ise x ne gelir buradan? 9 kök 2 gelir. Nasıl buldum? Her tarafı kök 2'ye böldüm. 18 kök 2 her tarafı eşleniğiyle çarptım. 18 kök 2 bölü 2 sadeleştirirsem 9 kök 2 gelir. Bir kenarım 9 kök 2 ise adam benden alanını istemiş. 9 kök 2'nin karesi 9 kök 2'nin karesi 81 çarpı 2 9'un karesi 81 kök 2'nin karesi kök 4 o da 2 olarak çıktı. 162 olarak bulurum. Geldik sıradaki sorumuza. Adam ne demiş? ABCD bir dörtgen, AB BE'ye eşit 5, AE 6 güzel, EC 4, ED 7 olduğuna göre alan ABCD nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şurada bir ikizkenar üçgenim var. Geri içini hemen silelim. Şurada bir ikizkenar üçgenim var. Şu silgiyi de biraz küçülteyim ya. Ona çok dikkat edelim. Orada yakiyi kullanacağım. Ya diyorum ki şuradan bir tane dik indirirsem, tabii indirebilmek için kalem almak lazım. Şuradan bir tane dik indirirsem, indirdiğim dik ne yapar? Tabanı ikiye böler ikizkenar üçgenden dolayı. Bir baktım 3, 5, Pisagor'dan burası 4. Bakın ben alan A, B, E'yi bulurum. Alan A, B, E nedir? Yükseklik çarpı taban bölü 2'dir. Sen gittin, sen gittin. Ne gelecektir arkadaşlarım? 12 geldi mi? Güzel. Burayı 12 bulduk. Şimdi artık yapıştıralım. Şuraya 12 dedim alana. 6'ya 12 ise 4'e 8 midir? Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. 5'e 8 ise bakın 5'e 8 ise 7'ye nedir? İçler dışlar çarpımı yapayım. 7 kere 8 56. 56 bölü 5. Güzel. Burayı buldum. 56 bölü 5. Devam edelim. 5'e 12 ise bakın şuradan yapıyorum. 5'e 12 ise 7'ye nedir? İçler dışlar çarpalım, yapalım. 84 bölü 5. Burayı da buldum. 84 bölü 5. Adam tüm alanı istiyor. Bakın 12 var. Bir tane de 8'im var. Bir tane 56 bölü 5'im var.
Bir tane 84 bölü 5'im var. 20 artı 140 bölü 5. Dışarıdan bayağı bir ambulans sesi geliyor. Devam edelim. 140'ı 5'e bölersek ne gelecektir arkadaşlar? 28 gelecektir. 20 de oradan toplam kaç yapar? 48 yapar. Evet, sıradaki sorumuza hemen bir bakalım. Px artı 5 polinomu verilmiş. Px artı 6 polinomunun çarpanlarından biri x artı 2 ise, yani çarpanlarından biri x artı 2 ise px artı 6 polinomunda x artı 2 eşittir 0, x eşittir eksi 2, x yerine eksi 2 koyduğumda sonuç ne eşitmiş? 0'a. Yani p eksi 2 artı 6, yani p4'üm neymiş arkadaşlarım? 0'mış. Tamam. Adam benden neyi soruyor? Px polinomunun x eksi 5 ile bölümünde. X eksi 5'i 0'a eşitliyorum. X nedir? 5. İstenilen polinomda yerine koyuyorum. Adam benden P5'i istiyor. Güzel. P4 sıfırsa, P4 sıfırsa götürüyorum. Şuranın 4 olması için x yerine ne yazmam gerekiyor onu düşünüyorum. X artı 5'in 4 olması için x yerine ne yazmam gerekir? Eksi 1. Öyleyse yazıyorum. Eksi 1 yazdığımda sonuç 0'mış. Eksi 1 üzeri 4 artı 4 üzeri eksi 1'in küpü artı 2 çarpı eksi 1'in karesi artı m artı 3 eşittir 0. 1 eksi 4 artı 2 artı m artı 3 eşittir 0. Burası ne yapar? 1, 3, 4, m eşittir eksi 2. M'yi buldum eksi 2 olarak, yani şurası 1. Adam P5'i istiyor. Benim polinomu düzgünce yazalım. P5 x artı 4 artı 4 tane x küp artı 2x kare artı 1, bu px artı 5. P5 isteniliyor benden. 5 olması için x yerine ne yazmam lazım? 0. Öyleyse 0, 0, 0. P5 eşittir nedir dostlar? 1'dir. Hoş bir soruymuş. Geldik sıradaki soruya. A ve B gerçek sayı olmak üzere Z 5A eksi 5B, B artı 4i eksi AI karmaşık sayısının gerçek kısmı 25'miş. Yani 5A eksi 5B 25'miş. 5 parantezini alırsam A eksi B eşittir 25. A eksi B eşittir 5. Güzel. Devam edelim.
Z karmaşık sayısının sanal kısmı nedir diye sormuş bize. Bakın burayı bir düzenleyelim. Z karmaşık sayısı 5 parantezinde A eksi B artı i'yi dağıtıyorum. İB artı 4i eksi AI. Düzenliyorum. 5 A eksi B artı i parantezinde B eksi A artı 4. Ya ben A eksi B'yi 5 bulduysam burası eksi 5'tir. Öyleyse 5 A eksi B eksi i. Z karmaşık sayısının sanal kısmını istiyor. Z karmaşık sayısının sanal kısmını nasıl bulurum? İ'li işaret değiştirir. Yani 5 A eksi B artı i. Z karmaşık sayısının sanal kısmı nedir arkadaşlar? Şöyle yazalım. İm Z eşittir 1'dir. Dedikten sonra sorularımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar.